Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İzleyen özel kahve falımıza başlayayım istiyorum ben. Biraz burçlardan, biraz buradan böyle beraber gidiyoruz bakalım. Evet. Böyle uyandığınız zaman çok iyi, çok motive. Sonrasında biraz düşüş, sonrasında tekrar motive. Yani aslında bir karar verip bir karar verememe gibi bir durum. Yapacağınız şeyin arkasında durmak istiyorsunuz. Tamam ben başarırım, ben bunu kesinlikle yaparım dedikten sonra üf yapmasam mı? Öyle bir duygu geçti bana fincandan. Bir de böyle aranızın bakın sanki böyle bozuk olduğu, önceden böyle soğuduğunuz bir kişiye yeniden ısınma var. Bu evlat, yani evlat da olabilir. Hani çocuğunuz belki davranışlarından dolayı sizi üzmüştür. İnsan yeri gelir tabii ki evladından da uzak kalabilir. Yaptıklarından, belki ağır davranışları, sözlerinden, ama sonra yine bir barışma gözüküyor o kısımda. Şöyle hemen açayım istiyorum. Evet. Bir konuda kendinizi çok takdir edeceksiniz ve bu kendinize olan saygınızı biraz arttıracak. Neden? Yani mesafe koyabileceğiniz insanlara mesafe koyabileceksiniz. Cevap verebileceksiniz ya da kendinizi ifade edebileceksiniz. Artık böyle insani ilişkiler mi desem yok. Dostane yaklaşanla çıkarcı yaklaşanı anlayacaksınız, anlamışsınız ve bunun da artık ayrımını yaptıktan sonra kesinlikle hiçbir şekilde sizi tuzağa düşüremeyecekler. Yani aslında siz insanlardan uzak kaldıkça insanların kendini geliştirebildiğini göreceksiniz. Bunun çok saçma gelebilir ama şöyle ki açıklamasını yapayım. Diyelim ki istemediğiniz insanlarla bir aradasınız ve birbirinizi negatif etkiliyorsunuz istemsiz olarak. Çünkü karşı taraf sizi üzüyordur, siz de onlara cevap verip ya da suratınız asılıyordur ya da işte bir şekilde istediğiniz cevabı veremiyorsunuzdur, kendinize zarar veriyorsunuzdur. Böyle bir sıkıntılı ilişkilerinizden uzak kaldıktan sonra karşı tarafın da kendini belki yapamadıklarını yaptığını, sizin de yapamadıklarınızı yaptığınızı, bir işlerinizde geliştiğinizi, ilerlediğinizi göreceksiniz. Ve bu durum size, aa evet gerçekten neden zamanında bu kişilerden uzak kalmadım ve mesafe koymadım diye kendinize kızacaksınız, hayıflanacaksınız. <laughs> Ve diyeceksiniz ki evet ben Demek ki doğru şeyi yapmaya başladım. Demek ki davranışlarımın doğruluğunu böylece kanıtlamış oldum. Ve aslında mesafenin ne kadar güzel olduğunu, mesafenin kişileri daha diri ve daha ilişkileri güzel tuttuğunu, iyi tuttuğunu, ilişkilerin böylelikle bozulmadığını görmüş oluyorsunuz bu durumda ve bundan sonraki süreçte bu sizin çok işinize yarayacak. Tüm hayatınıza yansıtacağınız bir durum olacak. Çok sevdiğiniz insanlarla da mesafeli olacaksınız. Yeni tanıştığınız insanlarla da, sevmediklerinizle de, yani hepsiyle eşit olmak, eşit davranmak gerektiğini düşüneceksiniz. Bu belki bir süreçtir ama çok sevdiğiniz insanlara haddinden fazla ödün verip çok fedakarlık yaptıysanız ve karşılığında da kalbiniz kırıldıysa madem öyle ben ne yapayım? Mesafeli olayım. Düşmanıma mesafeliyim. Yeni tanıştığım insana mesafeliyim. Mesafeli olduğum için de bana bir şey yapabiliyorlar mı? Hayır. Zarar veremiyorlar. Sözlerini de geçiremiyorlar. Ben o zaman bu sevgi ne anlamı kalıyor? Sevdiklerimin bana böyle davranmasını haklı çıkaracak bir sebepleri var mı? Yok. Sadece yüz göz olunan ilişkilerde genelde pek böyle o mesafe korunamayabilir. Bir çıkış arıyorsunuz. 2, 3, 4, 5 yol birden aradığınız. Belki kimine göre iş aradığınız. Belki bir işin hani böyle şey derler. Bir tane yedek B planın olsun, yedek bir işin olsun, yedek bir yani yeteneğin olsun. Hani bir has işin olsun, bir de böyle el becerin olacak bir işin olsun derler ya büyükler. Bu önemli bir durum olarak bunu da fark edeceksiniz. Ya evet, ben bir işte niye takılı kalıyorum? Niye bu iş bana bir getirisi yokken niye ben bu işe kafayı takıyorum? Şu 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 işi niye bu kadar uzatıyorum? Başka bir yol daha deneyeyim. Birazcık böyle düşüneceksiniz ve bu size ufkunuzu açacak ve hayatınızdaki insanlara da bir faydanız olacak. Onların işlerine de bir faydanız olacak. Onu da söylemek istiyorum. Burada zihninizin açılması, böyle farkındalığınızın böyle iyi seviye, bir de konuşabilsem hayır olsun inşallah. Farkındalığınızın artması size iyi gelecek. Yani diyeceksiniz ki etrafımdaki insanlardan çok daha iyi düşünebiliyorum. Çok daha donanımlıyım. Çok daha farkındalığım artmış durumda. Aa, o zaman niye ben hep birilerinin benden daha iyi olduğunu düşünüyormuşum ki? Hata yapıyormuşum diyeceksiniz. Belki sizden çok yaşça büyük insan, anne babanızın, büyüklerinizden bile daha iyi düşünebildiğinizi yeri gelince fark edeceksiniz ve bunu da iyi kullanacaksınız. İşinize de yarayacak gibi hissettirdi bana. Yani iş konusunda, ilişkiler konusunda bu fincandaki duygular çok gelişmiş, onu söyleyeyim.
Sizi ileri seviyelere taşıyacak. Bu ileri seviyeler nedir? Mutsuz olduğunuz bütün konularda böyle arınacaksınız. İnsan ilişkilerini çok kafaya takan biriyseniz o konularda biraz böyle ama şöyle belki sosyal çevrenize mesafe koyup hayatınızdaki işte akrabalara koyamayabilirsiniz o seviyeyi. Biraz o kısmını uyarmak istiyorum. Hayatınızdaki işte samimi, çok samimi olduğunuz, ya evet ya ben işte kan bağım olmayan kişilerle çok ilerlettim ilişkimi ama biraz akrabalarımdan uzak kaldım. Dur şunlarla biraz daha içli dışlı olayım dediğiniz noktada yanılabilirsiniz. Orada bir uyarı var. Evet, mesafeli olmak size kazandıracak ama biraz bu dengede hafif bir şaşma var. %35'lik gibi geldi bana. O da olur. O kadar kusur kadı kızında da olur. Kendinize sürekli kızdığınızı hissettim bu konularda, o yüzden uyarıyorum. İşte niye şurada da ağzımı tutamadım? Niye şurada da bak şunu yapamadım? Öf zaten benden bir cacık olmaz demeyin. Burada öyle dediğinizi hissettim. Olabilir, hatalar yapabiliriz, yanlış konuşabiliriz, yanlış davranabiliriz, yanlış oturabiliriz. İnsanlık halidir. Bunu düzeltmek, bir dahaki sefere yapmamak, daha kendini bilmek zaten hepsi gelişim sürecinin içerisindedir. Hayatınızda size çok büyük zorluklar çıkaran kişi eşiniz idiyse, çocuğunuz idiyse ya da bana burada biraz eş gibi geldi. Eğer sorunlu bir ilişkisi olanlardan biriyseniz dinleyenler arasında, olmayanlar üzerine alınmasın. Kişi birazcık daha kendi işlerine kafayı yoracak. Siz birazcık daha böyle onun böyle dikkat alanından uzakta kalacaksınız. Bu sizin hayrınızadır. Çünkü dua etmişsiniz. Biraz benden elini ayağını çeksin, kendi işleriyle meşgul olsun diye. Orada biraz hayrınızadır. Birazcık daha kendi sıkıntıları, kendi hayatı, kendi kariyeri ya da işte hayalleri. Hayallerin içinde siz de varsınız. Gelişim ama siz böyle bir hayal istemiyorsunuz. Tabii birlikte zaman geçirmek, bir şeyleri birlikte başarmak. Konu sadece para ve mal varlığı olsun istemiyorsunuz ama belki o kişi de bunun böyle olması gerektiğini düşünüyordur. Şimdi kadınlarla erkekler arasında biraz şöyle fark var. İstisnalar hariçtir tabii. Bazı kadınlar da erkekler gibi düşünebilir. Erkekler kadınlar gibi de düşünebilir. Şöyle kadınlarla erkekler arasında şöyle bir fark var. Erkekler bu hayatta işte ayakta kalabilmek için çalışmak, mücadele etmek ve sürekli iş düşünmek zorunda olduklarını düşünürler ki ailelerinin kimseye muhtaç olmamaları için. Kadınlar da sevgi bekler, aşk bekler, baş okşansın, sevilsin, şöyle başımı bir bağrına yaslayayım, canım nasılsın, günün nasıl geçti. Bir kere ya bir 5 dakika sohbet edilsin ister. Kadın başka ne ister ki yani, iki tatlı söz. Yani Değer görmek, saygı görmek, başka bir şey yoktur yani. O hediyeyi çok takan, kafaya takan, işte hediye isteyen kadın sevgi görmediği için ilgiyi oradan almak ister. Yani yoksa kadın özünde hediyeye kafayı takan bir varlık değildir. Kadın özünde sadece merhametli, saygılı ve sevgi dolu bir erkek ister. O yüzden bunu göremiyorsa erkekten ne yapar, ne yapar? Dikkatini çekip bunu bilinçaltı farkında olmadan yapar. Yoksa kadınlar da hediye, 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 bana altın al, bana telefon al, bana araba al, bana ev al diye tutturan kadın bilinçli yapmıyor. Vücut, bilinçaltı ve ruhsal gidişatta, kendi ruhsal yolculuğundaki gidişatında kadın bilinçsizce yapıyor. Diyor ki yani sevgi göremediğini fark ediyor ve adamın ilgisini çekmek için otomatik olarak öyle zaman içerisinde gerçekleşiyor. İşte bana da şunu al, bana da bunu al, bana bunu almadı, bana şunu zannediyor ki bir şey almadığı için değer vermiyor zannediyor. Çünkü davranışta da görmüyor. Davranışta görmeyince bakıyor etrafındaki kadınlara hediye alınıyor, kendine niye alınmıyor? Ha, ben değersizim. Öyle zannediyor. Ama kendini bilen kadın öyle zannetmez. Onu da söylemek istiyorum. Bu fincanın bu konuşmaya ihtiyacı varmış ki konu buralara geldi. Hiç bu konuyu konuşmamıştık farkındaysanız. O yüzden iki tatlı söz ile güzel ilişkiler dileğiyle diyeyim, ne diyeyim. Böyle karşılıklı saygı ve sevgi çerçevesinde olsun inşallah tüm insanların ilişkileri. Eşinizin hayatındaki, yani ailesindeki daha doğrusu bir kişi böyle sizi biraz sanki şurada gördüm, onu söyleyeyim. Böyle rahatsız ediyor. Bakın şurada rahatsız edici bir şey var. Şu kısımda beni biraz rahatsız etti. Oradan bir böyle hafif huylanabilirsiniz. Hiç telefon karıştırmayan, hiç telefonla ilgilenmeyen biriyseniz dınt dınt diye bir mesaj sesine a bakayım, birden hiç dikkatiniz çekilmiyorsa bir karıştırmak, kuruşturmak <laughs> isteyebilirsiniz. Kurcalamak isteyebilirsiniz. Orada biraz şüphelenebilirsiniz. Hiç şüphe yokken durup dururken aklınıza bir şeyler takılabilir. Öyle olduğu için değil, öyle bir şey var demiyorum. Sizin radarlarınıza mesela bir kadın bir şeyi hisseder. Varsa hissettirir ruhu ona. Ruhun der ki bak bir şey oluyor orada. Bir şey oluyor, dikkat et. Bak arkadaşları kandırıyor onu. Bak arkadaşları böyle, çünkü bizler sosyal çevremizle varızdır. Yani ne diyorlar uzmanlar? Sen arkadaş çevrendeki 6 kişi isen 5 tane arkadaşın varsa 6.'sı da sensin ve onların zekasının ortalamasısın. Anlatabiliyor muyum? 6.'sı. Hani 5 kişi eğitimle uğraşıyorsa, kendini geliştirmekle uğraşıyorsa sen de onlardan 6.'sı olursun. Ya da işte boş işlerle meşgullerse sen de boş işlerle uğraşan 6. kişi olursun. Yani kesinlikle sonunda onlara uyum sağlarsın. O yüzden burada hayatındaki kişinin Yani eşinin varsa sevdiğin kişinin arkadaşları senin dikkatini çekecek. Çünkü dualarından bir tanesi onun sosyal çevresinin çok daha bir böyle e, iyi insanlarla, kaliteli insanlarla oturup kalksın ki ailemizde ona göre iyi olsun diye dua etmişsin. Ve bu duanın karşılığında böyle iyi şeyler hissetmişken birdenbire böyle diyorsun ki hani böyle huydur, huydan, alışkanlıktan kişi vazgeçemez ya, arkadaş çevresi arar, rahatsız eder. Çocuklar da öyledir. Arkadaşlarına uyum sağlarlar. Aslında burada da eşinizin biraz çocuksu tarafını fark edeceksiniz. Benim hissettiğim bu. Ama ağız tadınızı kaçırmayın. Üzerine üzerine gidip aklında olmayan şeyi sokmayın. Ama madem şüphelendiniz, biraz kurcalarsanız, peşinde olursanız olun, siz bilirsiniz. Ben bir şey hissetmedim, sizin hissettiğinizi söylüyorum. Biraz tabii ki bu da tercihtir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.